Bu kaleme aldığım çok şiirlerden ya da bestelerden birisi. Dedim biraz boş vaktim var, bunu da buraya kaydedeyim. Biraz da müzik olsun. Evet, Sevemedim Kara Gözlüm türküsünün, şarkısının o nakarat bölümü arada bir geliyor aklıma, tıklıyor. Acı bir tonda pikap gibi devamlı dönüyor. Şimdi o türkü burada yorumlamak istemiyorum. Sadece o nakaratının tonunu. Aslında o tonu öyle değil ama artık nereden geldi o ton, nasıl oldu ben de bilmiyorum. Öyle durmadan yankı yapıyor. O nakaratı. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Tabii biz diye bir kavram yok aslında ortada da. Hani türkünün geleneği o, yani gereği o. Evet, bunun yanı sıra da kaleme aldığımı biraz da az müzik, şiir olsun dedim. Değişiklik. Biz aşkın neresindeyiz? İsterdim o türkünün, o şarkının o nakarat müziği de arkada çalsın. Ama öyle bir çalma yeteneğim olmadığı için ne yazık ki hepsi böyle yarım yamalak oluyor. Şarkılarda yokuz biz. Sayfalarda yokuz biz. Kurallarda yokuz biz. Yine de bir eğilimim var. Biz aşkın neresindeyiz? Hangi demecindeyiz? Sonra o nakarat yeri gelmesi lazım normal benim programıma göre. Belki yapan birisi olur. Daha güzel bir video çıkar ortaya. Yani Sevemedim Kara Gözlüm'ün o nakarat bölümünün bu tonda söylenirse, çalınırsa, bu şiirde okunursa bence güzel bir video olur diye düşünüyorum. Böyle de bir fikir vermiş olayım.
Tabii ki bestesi hani benden <laughs> olarak. Neyse. Dokumuz aynı değil. Konumuz aynı değil. Güvenimiz aynı değil. Şu hayata dair hiçbir şeyimiz aynı değil. Biz aşkın neresindeyiz? Hangi demecindeyiz? Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Tabii bu türkünün gereği yani buradaki sözler. Öyle duygular var ki demek ki hala lügat eksik. Ben bulamıyorum. Dile döküyorum, itiliyorum. Bastırıyorum, yoğunluk altında kalıyorum. Dağa taşa etrafa bakıyorum. Ne kadar bastırsam da eğilimim var. Israrlı eğilimim var. Biz aşkın neresindeyiz? Hani derler ya, hak eden sever sevilir diye. Tüzüğe göre ben hiç hak etmiyorum. Genele göre ben saf deliciyim. Aklım kavruyor her şeyi, yine de ısrarlı eğilimim var. Biz aşkın neresindeyiz? Evet, nakaratı unuttum. Buradan herkese, sevenlere, sevilenlere Allah herkese dirlik, düzenlik, afiyet, sıhhat versin dileğiyle.